Merhabalar, bugün Güngören'deyiz. Kale Center'ın oradayız. Ee, yeni bir tekstil firmasına yeni bir modelhane sistemi kurduk. Tekstil modelhanesindeyiz. Kedisi var sarı. Benim de soyadım Sarı. <laughs> Çok sevimli. Ee, buyurun, şöyle size vereyim. Modelhanemizde stilistimiz var, modelistimiz var. Plotterımız kuruyoruz. Şöyle gösterebilirsiniz. Bilgisayarımız, her şeyimiz mevcut. Ee, burada ünlü bir arkadaşımız var. İstanbul'da bilmeyen yoktur zannetmiyorum. Ee, fashion designer. Kendisi stilist. Ee, Tuğçe Hanım. Nasılsınız Tuğçe Hanım?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun, biz de iyiyiz. Nasıl gidiyor?
Güzel, yoğun.
Aslında seninle var ya böyle bir gün tekstil üzerine güzel böyle bir sohbet etmek lazım. Öğrenciler neler yapmalılar?
Olabilir.
Böyle güzel bir sohbet iyi gider aslında.
Olabilir, değerlendirebilirsin.
Yani modelistler, öğrenciler, e, işte tekstil, şirketler, patronlar.
Şirketler, patronlar.
Sen de eğitim veriyorsun.
Verdiğimiz eğitim zaten öyle.
Evet, Tuğçe Hanım da eğitim veriyor.
<laughs> Evet.
Ee, ne şeyde neredeydi o otelde bir Montap'ta eğitim veriyor.
Yani Montap'ta veriyoruz biz. Özür kapat.
Öyle mi? Değil mi? <laughs> Reklam mı oldu?
Sıkıntı. Evet. Yok hayır, Mesih'tayız çünkü. İkisi birbirine düşman.
He, öyle mi?
Yemin ederim hocam yazık.
Dur dur.